İyi akşamlar dostlar. Kamu Aydınlatma Platformu'na on yedi kırk beşte Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'nin arkadaşlar borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. yirmi bir Eylül'de arkadaşlar, onu da söyleyelim. Burada arkadaşlar milyonlarca lot e, al şey yapsak e, borsaya satış, borsada satışa konu diyecek. Bakın o, hemen okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun bilmem ne tebliğ bilmem ne maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerin, burası önemli bakın, borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurulara ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Arkadaşlar yaklaşık on beş tane kurum var. Avhol var, Boşfren var, Bilici Yatırım var, Derhal var, E K G O, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, N K Format, H D F G S, İHYA, İş Giriş, İş, e, İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, İş Yatırımı arkadaşlar, Kimler, e, Konya, Kopol, Kardemir'de, Kuştur Turizm, Petkim, Şekerbank, T S G B ve Yibitaş arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen en çok nelerden satılıyor. Avrupa Yatırım Holding'de arkadaşlar Vedat İşçi, Hakan Balcı ve Erhan Özcan toplam yaklaşık bir milyon lota yakın satış yapar arkadaşlar. Boş Fren'den altmış lot var. Bilici'de neredeyse hiç yok. Derlüks'te arkadaşlar dokuz bin lot. <clears throat> Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım'da arkadaşlar bakın otuz lot. Enka'da üç bin lot. Formet Metal'de iki yüz yirmi bin lot Serkan, Sercan Ceylan satıyor arkadaşlar. Bakın Sercan Ceylan yukarıda da var. Burada da var arkadaşlar. Boşta var. O arkasından bakın Formet'te, Hedef Girişim'de. Aynı zamanda İhlas ayında beş yüz bin lot satıyor arkadaşlar. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda Eda Karayal ve Tunç Karayal arkadaşlar yaklaşık on milyon lota yakın satıyor. Hatta on milyon lottan fazla satacak gibi gözüküyor. İş Yatırım'dan Sercan Ceylan yine aldı, gol atacak gibi arkadaşlar. on bin lot, on bin lot. Ersan'dan da Konya Çimento'ndan elli lot. Koza Polyester'de beş bin lot arkadaşlar. Kardemir'de gördüğümüz kadarıyla da arkadaşlar otuz bin lot. Kuştur'da çok fazla yok arkadaşlar. Petkim'de baktığımız zaman arkadaşlar on bin lot. Şekerbank işte burası arkadaşlar. Dara, e, zırt böyle dediği, zurnanın zırt dediği yer mi diyelim, dananın koptuğu yer mi diyelim, kuyruğunun koptuğu yer mi diyelim. Yaklaşık arkadaşlar yirmi beş milyon lota yakın bir hisse satışı var gözüküyor Şekerbank'ta. Tunç Karayal. Eda Karayal'a baktığımız zaman arkadaşlar bu da Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nda yaklaşık olarak arkadaşlar elli milyondan fazla. Bakın otuz beş, kırk beş, elli dört, altmış milyon lota yakın satıyor arkadaşlar. Eda Karayal bakın Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası A Ş'ye dikkat etmekte fayda var. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.